Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda biraz daha farklı bir konuya değineceğiz. Hep ders videoları çekiyoruz. Bilgisayarla alakalı şeylerden bahsediyoruz. Bugün de aslında bilgisayarla alakalı bir şeyden bahsedeceğiz. Sağlığımızla alakalı daha çok. Özellikle bilgisayarları, daha doğrusu laptopları kullananlar nerede kullanıyor? İşte yorganın üzerinde kullanıyor ya da ne bileyim yumuşak zeminlerde kullanıyor. Bunun iki kişiye zararı var. Birincisi kendinize, İkincisi kullandığınız dizüstü bilgisayara zararları var arkadaşlar. Bununla alakalı bir video çekmek istedim. Özellikle bir ürün tanıtımı için e, bu videoyu çekiyorum. E, ben internetten araştırdım. Laptop sehpaları ve benzeri şeylere baktım. Özellikle e, bizim kullanabileceğimiz ve laptopa zararı olmadan bazı şeyleri yapabileceğiniz güzel ürünler var. Özellikle ahşap ürünler gerçekten çok hoşuma gitti. Bununla alakalı bir e, tanıtım olacak. Kullandığımız bilgisayarları özellikle diz üstünde kullan, dizimizin üstünde, e, bacaklarımızın üzerinde kullandığımızda arkadaşlar çok ciddi sağlık sorunları oluyor. Bunun nedeni de özellikle oyun bilgisayarı kullanan arkadaşlar e, çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bilgisayar sıcaklıkları arkadaşlar e, yetmiş derecelere, seksen derecelere çıktığında tabii bir enerji atığı oluşuyor. O da sıcaklık olarak dışarı atılıyor. Ee, bazı fanlar alt tarafta oluyor bilgisayarların, bazılarında yanlarında olsa da parçanın ısınmasından kaynaklı e, ne oluyor? Bacaklarının üzerine koyduğunda arkadaşlar erkeklerde kısırlık problemi dahi yaptığı bilimsel olarak ispatlanmış arkadaşlar. Ee, bunun haricinde bilgisayara zararı yok mu? Bilgisayara da çok büyük zararı var. Nedir? Isınan parçalar eğer e, yorgan gibi yerlerin üzerine koyduğunuzda eğer yan tarafları da kapatılmışsa alt taraf zaten kapalı oluyor. Ne olmuş oluyor? Aşırı sıcaklıktan dolayı arkadaşlar e, aşırı sıcaklıktan kaynaklı olarak verdiği havayı tekrar geri alıyor. Böylelikle bütün parçalarımız ısınıyor ve ısınmadan kaynaklı artık e, bilgisayar yavaş yavaş ömrünü tamamlıyor arkadaşlar. Bu gibi sorunların önüne geçebilmek için sert bir zeminde bizim dizüstü bilgisayarlarımızı ne yapmamız lazım? Kullanmamız gerekiyor. Bunun için illa ben diz üstünde kullanacağım, bacaklarımın üzerinde kullanacağım dediğimiz şartlarda ne yapıyoruz biz? Ee, bu tarz ürünlere yönelmiş oluyoruz. Özellikle bugün aldığım ve tanıtımını yapacağım ürün e, hem doğal bir ürün hem de e, gayet ihtiyaçları karşılayacak bir ürün olarak düşünüyorum. Gelin önce bu ürünü bir tanıyalım. Evet arkadaşlar, kutuyu açtıktan sonra tek olarak bu parça çıkıyor. Bu parça çıktıktan sonra arka tarafında bunları Şöyle açıyoruz. Bu ürün tamamen kayın ağacından yapılma. Zaten açtıktan sonra direkt e, burnunuza bir kayın kokusu geliyor. Şu şekilde e, koyduktan sonra arkadaşlar burada gugar wood yazısı, yazısı yazıyor. Bu e, toplaması gayet basit bir ürün. Şurada gugar wood yazısı yazıyor. Bunu e, üreticiye istediğiniz herhangi bir yazıyı da yazdırabiliyorsunuz. Lazer kesim üzerine yapılıyor ve gayet sağlam bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Bunu tekrar bir açalım. Açtıktan sonra e, şöyle bilgiler vereyim. Bu kısmı, yani genişlik kısmı elli üç santim, yüksekliği yirmi iki santimdi yanlış hatırlamıyorsam. E, burada şöyle bir tutucu koymuşlar, yer koymuşlar arkadaşlar. Bu da aşağı doğru kaymasını engellemesi için gayet güzel düşünülmüş bir şey. E, bu kısma okuyacağınız kitabı ya da laptopunuzu e, koyabiliyorsunuz. Bu kısma ise fare, klavye, mouse ve benzeri e, küçük klavyelerden bahsediyorum ya da mouse'lardan bahsediyorum. Buraya koyabiliyorsunuz. Hemen aslında e, ürünü koyarsak daha iyi anlayacaksınız. Ki e, ben bunun içinde gayet rahat ettiğimi düşünüyorum şu an için. Tabi ürünleri koymadan önce şu, burada bir demir aparat görüyorsunuz arkadaşlar. Bu demir aparatla istediğiniz yere dört kademesi var burada. dört kademeye istediğiniz yere takarak e, bunun sabitlemesini gerçekleştiriyorsunuz. Mesela ilk kademeye taktığınızda bayağı bir e, yukarıda. Burada tabii kitap okuma ve benzeri şeyler yapabilirsiniz. Bu kademe gayet iyi. Diğer kademelere de şöyle takarak istediğiniz yeri bu şekilde ne yapabiliyorsunuz? Ayarlayabiliyorsunuz. Özellikle ben son kademeyi herhalde tercih ederim gibi geliyor laptop için. Bir laptopumuzu koyalım. Laptopum bu arada on beş nokta altı inç bir laptop. Bu şekilde koydum. Bakın alt tarafta kaymamasını engelleyen yere dayadık ve bu şekilde açtık. Mouse'u da şuraya getirip koyduğunuzda gayet hoş bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ki e, zaten bunun en önemli amaçlarından bir tanesi e, kullanıcının sağlığı. Yani zaten doğal bir malzemeden yapılıyor ve laptopunuzu da bunun üzerinde kullandığınızda arkadaşlar en azından size bir zararı olmayacaktır. E, bu şekilde kullanabilirsiniz dedik. Mesela bu e, fareyi de koyup burada istediğiniz notları şu şekilde bir defteri de ne yapabiliyor arkadaşlar? Burada barındırabiliyor. İstediğiniz içeceğinizi ve benzeri şeylerinizi de koyabilirsiniz buraya. Şimdi bunu bir kapatalım. Başka ne amaçlarla kullanılıyor dedik. Bunu da şöyle bir koyalım şuraya.
Burada mesela şu şekilde, bakın bu şekilde büyük bir defteri de gayet rahat alacak e, şekilde tasarlanmış. E, gayet güzel bir ürün gerçekten. Bunu istediğiniz gibi şuradan kapatıp şöyle kullanabilirsiniz. Yazılarınızı ve benzeri şeylerinizi de bu şekilde yazabilirsiniz. Çok amaçlı ama e, özellikle ben laptop için aldım. Laptop için kullanmayı düşünüyorum. Size de tavsiye ederim. Kapanması ve katlanması zaten gayet basit demiştik. Şunu şu şekilde çevirip kapattığınızda yer kaplama açısından da gayet uygun bir model olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, son olarak bahsetmek isteyeceğim şey bu e, sitelerde, yani ben de bu e, laptop masalarıyla alakalı araştırmalar yaptığımda sitelerde bulduklarımdan bahsedeceğim. Tabii şöyle bir şey de istiyor olabilirsiniz. Şunlardan, şunlar da gayet güzel fakat fiyatı hem biraz tuzlu hem de e, çok yer kaplayacak gibi geliyordu bana. E, hepsi burada da araştırdığımda falan şunlar gayet hoş gibi dursa da dediğim gibi e, küçük minimal bir şey istediğim için burada baktığımda en mantıklı olarak şu gelmişti. Ona benzettiğim bir ürün bu da. iki yüz yirmi liralık. Bir bakalım buna. Bunda da arkadaşlar e, özellikle hani bakmanız gereken yerlerden bahsedeceğim. E, burada bunun hangi ağaçtan yapıldığına bakmanız gerekiyor. Bu ak ağaçtan yapılmış. Bu da aslında kayıngillerden. E, ak ağaçtan yapılmış. Bu da e, sağlam gibi duruyor. Fakat e, şurada tabii e, burada laptopa yönelik, daha çok laptopa yönelik yapılmış bir ürün. E, fakat bana biraz daha diğerine göre daha az sağlam gibi geldiği için e, ben bunu tercih etmedim açıkçası. Burada aslında laptop için e, gerekli hava delikleri ve benzeri de var. Burada hatta e, çayınızı falan koyabileceğiniz bir yer de var. Güzel bir ürün. E, bununla arasında çok gittim geldim. Fakat arkadaşlar yine öbürünü tercih ettim. Hatta bu e, benim ürünüme göre daha büyük ve daha geniş bir ürün arkadaşlar. Kullanmak isterseniz bakın değişik kullanım metotları da var. Fakat e, benimkinin daha sağlam olduğuna kanaat getirdim ben. Burada değerlendirmelerini falan da okursunuz. E, videonun altına da bu e, linkleri paylaşırım. Bu konuyla ilgisi olanlara. Şimdi gelelim gugar wood sitesine. Gugar Wood'un arkadaşlar e, kendi sitesinde gayet değişik ürünler var ama tabii biraz tuzlu. Ha, bunun nedeni de e, tamamen işte el yapımı ürünler ve kaliteli sağlam ürünler yaptıkları için biraz daha pahalı satıyorlar arkadaşlar. Şuradan benim aldığım ürüne bir girelim. Aksesuarlarda şu, evet, çok amaçlı mini sehpa şeklinde geçiyor arkadaşlar. Ee, bunu normalde laptop şeklinde arattığınızda bulamıyorsunuz ama e, emin olun laptop içinde gayet uygun bir ürün burada. E, artı e, videoda da bahsetmiştim. Gugar Wood yazısı yerine arkadaşlar siz isim e, yazdırmak istediğinizde tabii fiyat değişiyor. Bunun üzerine yirmi beş lira koyuyor. Hani şurada e, isim yazıyor diye arkadaşlar şuraya gelip kendi isminizi ya da herhangi bir şey yazdırabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar. Videonun altında bu açıklamaları, e, açıklamalar kısmında buranın linkini de paylaşacağım arkadaşlar. Mutlaka dizinizin üstünde kullanmamaya çalışın. Sağlığınız açısından bu gayet önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.